Zaten yayının başında konuştuk. Şimdi transfere geçiyoruz. Bugünün transfer haberlerini kendi bildiklerimle, duyumlarımla beraber aktarayım. Ekranda görüyorsunuz. Halil Cengiz hikayesi var. Mateo Cassierra bugün gazetelerde çıkmış, benim bilgim yok. Ama Rashica bilgi vereceğim size. Bir de Osame Sahraoui Galatasaray'ın ilgilendiği bir oyuncuydu. Başka taliplileri de varmış. Transfer konusuna geçtik. Şimdi Halil Akbunar. Arkadaşlar hem Cengiz Ünder hem Halil Akbunar olmaz. Galatasaray zaten 8+3'ünde kalkma durumu var. Bu iki hamleyi birden yapmaz. Galatasaray büyük ihtimal Cengiz Ünder'i yoğunlaşmış durumda. İnşallah Cengiz Ünder'i de bitirecek ama Cengiz Ünder'i bitiremezse, Cengiz Ünder transferi gerçekleşmezse alternatif isim Halil Akbunar. Burada ne denmiş? Kanat transferinde büyük bombasını patlatmaya hazırlanan Galatasaray'ın gündemindeki ikinci isim ise Halil Akbunar. Sarı kırmızılı yönetim Westerlo forması giyen 28 yaşındaki futbolcuya bir süre önce prensip anlaşmasına varmıştı. Taraftarın bu kez kontrat detaylarını da masaya yatırdığı ve transfer için artık gün saydıkları öğrenildi. Ama esas hedef bu. Konuştuğum, çok güvendiğim, çok sağlam bir isimden aldığım bilgiyi aktarıyorum sizlere. Halil B planı yedekte. Çünkü Okan Hoca kanat istemiş, iyi bir yerli kanat oyuncusu istemiş. Halil yedekte. Galatasaray'ın A planında Cengiz Ünder var ve Cengiz Ünder yarım sezon Galatasaray'da kiralık olarak oynamaya sıcak bakıyor. Cengiz Ünder yarım sezon Galatasaray'da kiralık oynamaya evet demiş durumda. Eğer Galatasaray Marsilyalı Tudor'u ikna edebilirse ki inşallah edecek, bu transfer gerçekleşecek arkadaşlar. Galatasaray'dan flash transfer hamlesi, sarı kırmızılar Cengiz Ünder'i kadrosuna katma yolunda büyük mesafe kat etti. Devre arasında kadrosunu iki kanat oyuncusuyla birden güçlendirmeye karar veren Cimbom'da bir süredir transfer gündeminde yer alan Cengiz Ünder için girişimler sıklaştırıldı. Mehmet Köse, Halil Akbunar gereksiz değil mi demiş. İkisi birden olmayacak zaten. Hasta Cimbomlu da yazmış. Cengiz Ünder alınmalı. Kesinlikle katılıyorum. Selami Gedikli, Okan Hoca bu kadroyu oynatabilecek bir yeteneğe sahip değil. Bu kadroyu Hacı Peposki gibi oyuncularla oyun becerisini yükselttiği zaman Selami Bey biraz bozuk yazmışsınız, okuyamıyoruz. Dikkatli yazarsanız mesajınızı okuruz. Facebook'tan gelen mesajları da paylaşıyoruz zaten. Orada da güzel bir kitlemiz var artık. Erkan Boyraz, en yüksek interneti de alsam fayda etmez. Bence size gelen kablolarda sorun var demiş. Olabilir, haklısın.
Galatasaray'dan Mateo Cassierra'ya kanca. Ocak ayında golcü transferi yapmak isteyen Galatasaray'da transfer çalışmaları devam ediyor. Okan Buruk'un raporu doğrultusunda sarı kırmızılı yönetim rotasını Rusya'ya çevirdi. Aslan Zenit forması giyen Kolombiyalı golcü Mateo Cassierra için harekete geçti. Galatasaray golcü alacak ama Mateo Cassierra mı olur, Dembele mi olur, Memphis Depay mi olur bilemiyorum. Ama Galatasaray bir tane santrafor transferi yapmak istiyor. Bu haberde bunun göstergesi arkadaşlar. 1.86 boyundaki Yıldız bu sezon 16 karşılaşmada görev aldı. Mateo Cassierra 16 maçta 3 gol attı. Ayrıca 2 de asist kaydetti. Başarılı futbolcu kariyerinde Ajax, Groningen, Racing Club ve Besat takımlarında forma giydi. Santrafor bekliyoruz devre arasında. Merve Karademir, abi yerli golcü iyi olur demiş. Yerli golcü kim olabilir Merve Hanım? Kim olur? Hasta Cimbomlu Hakan Selin, eğer elinde belgen varsa ispatla, yoksa insanlara iftira atma demiş. Ne belgesi? He, şu. Halil Akbunar nedir? Sizin gibi Galatasaraylılar yüzünden menajerler komisyon alıyor. Sen de bu işin içerisindesin. Bana mı demişsin? İşin içerisinde olur. Ben Halil Akbunar'ı istemiyorum ki. Benim Halil Akbunar'la ilgili olarak 3 tane 4 tane Halil ne Kerem'den iyi ne Yunus'tan iyi. Bence Halil gerekli bir transfer değil diye 4-5 kez benim açıkçası canlı yayınlarımda beyanım var yani. Sen anlaşılan herkesi kendin gibi satılık zannediyorsun. Biz satılık değiliz kardeşim. Biz Galatasaraylıyız. Hakan Selim. Biz senin gibi satılık değiliz. Menajerlerle de hiçbir ilişkimiz yok. Halil'i de istemiyorum bu arada. Cengiz'i alıyorsan al, alamıyorsan Halil'e gerek yok. Bunu da daha önce söyledim. Neyse, sinirlendim. Galatasaray istedi, kıymete bindi. Sol kanat arayışlarını sürdüren Galatasaray'da flash bir gelişme yaşandı. Cimbom'un Valerenga forması giyen Osame Sahraoui'yi transfer etmek istediği belirtildi. Valla Galatasaray yabancı kanat alır mı ben zannetmiyorum. Ama bu dış basında çıkan bir haber. Dış basında aktarılmış bir haber. Açıkçası ben Galatasaray'ın yabancı bir kanat oyuncusu almasını beklemiyorum. Eden Hazard hariç. Eden Hazard çünkü hem kanat hem göbekte oynuyor. Eden Hazard hariç.
Evet, Osame Sahraoui'ye iki kanatta da görev yapabiliyormuş. Bakalım sezon sonunda bitecek bu oyuncuya açıkçası ciddi anlamda talipliler var. Galatasaray'da o taliplilerden biri. Galatasaray'ın da listesinde olan oyunculardan biri. Rashica'da bonservis çıkmazı. Bunu özellikle aldım. Özellikle konuşalım istiyorum. Dün de bu konuyu konuşmuştuk. Okan Hoca mutlaka Rashica'nın bonservisini alalım diye bir rapor tutmuş arkadaşlar. Ki zaten Okan Hoca'nın rapor tutmasına gerek yok. Biz de izlediğimizde Rashica'nın ne kadar faydalı olabileceğini, ne kadar katkı sağlayabileceğini görüyoruz. Ama Norwich takımı da Rashica'yı satmak istemiyor Galatasaray. Oyuncuyu parlattılar, geri, geri çağıracaklar. Ama oyuncu da şunu diyecek. Ben ikinci ligde oynamak istemiyorum. Ben Championship'te oynamak istemiyorum. Premier Lig'e yükselebilir mi? Çok zannetmiyorum. Yani Rashica'yı Galatasaray'da oynama noktasında bastırması lazım. Rashica eğer bastırırsa ne olursa olsun Rashica transferi bence gerçekleşir. Ki Galatasaray yönetimi de Rashica'yla çok sıcak ilişkiler içerisinde. Bana göre Kerem'in üzerine düşünmeli demiş sevgili Sword. Katılıyorum. Bakalım şöyle. Atalay ne demiş? Abi Cengiz olmazsa Halil'i almak bence saçma olur. Zaten yeterince o bölgede oyuncumuz var. Ben de karşı çıkıyorum bu arada. Ben buna karşıyım. Yani Cengiz Ünder transferi olmuyorsa tamam abi olmuyordur deyip kapatacaksın defteri. Ben karşıyım buna yani. Galatasaray'a Halil Akbunar'ın çok katkı sağlayacağına inanmıyorum ben açıkçası. <clears throat> Evet, Şenol Güngör altyapı oyuncularımız var, yerli santrafora gerek yok demiş. Merve Karademir, abi Rashica tam bizim ligin oyuncusu, bonservisini mutlaka almamız lazım. Yönetim çalışıyor. Rashica da bastırırsa Galatasaray'da oynamak istiyorum diye bu iş olur. Memphis Depay adama Traore kanat oynatırım Eyüp abi. Galatasaray yabancı kanat, yerli kanat olarak da Cengiz Ünder'i alırım demiş. Emre Ünlü, Cengiz olmuyorsa yabancı kanat alınsın demiş. Böyle bir mesaj göndermiş. Peki arkadaşlar, bende heyecan yükseldi. Birazdan 8-9 dakika sonra Galatasaray Nef erkek basketbol takımının maçı başlayacak. Saat 22'de karşınızda olacağım. Yenilmez Armada'ya Galatasaray Nef'e Tofaş karşısında üstün başarılar diliyorum. Maçtan sonra saat 22'de yine Eyüp Yıldız YouTube kanalında buluşalım. Yayından çıkmadan Facebook'tan ve YouTube'dan beğenerek çıkarsanız sevinirim. Beğenmeyenler. Akşam saat 22'deki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum sevgili arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.